Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Hemen söylüyorum. Bu bir duyuru videosu olacak. Arkadaşlar şimdi bu duyuru videomda ben aşağı ineceğim. Belki orada annem de aşağı gelir. Annem aşağı gelirse arkadaşlar aşağıda video çekeceğim. Bunu söylemek istiyorum. Ama annem aşağı gelmezse arkadaşlar başka bir video çekeceğim. Bu video bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Durun arkadaşlar, şöyle bir yere sabitleyeyim. Evet. Bunu da gösterdiğime göre şimdi artık o dışarı videosunda görüşünce kadar hoşçakalın.